Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin kaliteli ekiplerinden Newcastle United ile ligin orta halli ekiplerinden Brentford karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Newcastle United, deplasman ekibi Brentford'u ağırlıyor. Ev sahibi Newcastle United lige tam olarak istediği gibi başlayamadı fakat bu maçta net favori. Dünya Kupası arası eminim ev sahibine iyi gelmiştir. Brentford şu ana kadar iyi bir oyun oynamadı bence çok. Aldığı puanların çoğu oldukça zayıf ekiplere karşıydı. Ben Brentford'un bu deplasmana dayanabileceğini zannetmiyorum. Ev sahibi gollü bir Newcastle United galibiyeti alacaktır. Vams, tahmin M S bir Wimp, bir nokta elli üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.